En sevdiğim arkadaşım. Halen elhamdülillah arkadaşlığımız devam ediyor. Babaları 4-5 kardeş böyle. İki kardeş her akşam beraber yemek yiyor. Karılarıyla 4 kişi beraber. Bir onda yiyorlar, bir onda yiyorlar. Bir tanesinin hanımı güzel değil, diğeri güzel. Bir tanesi o güzel hanıma yavaş yavaş muhabbet etmeye başlıyor. Bunu anlayınca diğer kardeş onu vuruyor, bıçaklıyor. Hapise giriyorlar. Bak gördün mü, iki kardeş, ikisi de ne hale geldi. Yan yana oturmuş. Şimdi İslam'da niye haremlik niye onu kapatıyor diyor. İşte bundan kapatıyor. Bak bir aile faciası. Dedim bu nasıl iş? Salt dediler sen niye evlenmiyorsun ya? Hiçbir aile göremedim ki Fenerbahçe'de örnek alayım. Bir tane düzgün yok yani ben de böyle evleneyim. Hepsi bitmiş. Hepsi bitmiş. Benim hanım Haseki'de kadın doğumda çalışıyor, o anlattı. Beni diyor duymuyorlar diyor. Erkek uzmanların olduğu kapıdan geçiyorum diyor. Gel gel diyor bir tanesi. Diğerlerini çağırıyor diyor. Aşağı diyor çok güzel bir kadın geldi, muayene ediyorum. Giyindirmedim diyor. İşi bittiği halde sizi çağırmaya geldim diyor. Hepiniz istifade edin. Bak burası Haseki. O zaman için Türkiye'nin bütün şeriatçılarının efendim ben Çapa'dan kovarlarken demişlerdi Haseki'ye git. Şeriatçıların yeri senin dedikleri yer burası. Neden? İşte bir erkek kadını görürse bu hale geliyor. Şimdi bunun kocası duysa bunu ne yapar?